AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ı makamında ziyaret etti. Yaklaşık bir saat süren görüşmenin ardından iki siyasetçi basına açıklamalarda bulundu.
Özellikle her iki taraftan da müşterek olarak gördüğümüz birkaç konuyu sizlerle paylaşmak isterim. Türkiye'nin milli güvenlik meselelerini, Türkiye'nin milli birlik ve beraberliği meselesini, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü, özellikle güney sınırlarımız başta olmak üzere terör örgütlerinin tehdit altında bıraktığı Türkiye'nin ulusal güvenliğini ve bununla ilgili konuları müzakere etme fırsatını bulduk.
Suriye, Kuzey Irak ve yurt içindeki teröristlerin önemli tehdit olduğu konusunda hemfikiriz diyen Kurtulmuş, göçmenlerin zorunluluk sonucu Türkiye'de bulunduğunu söyledi.
Epey bir zamandır hükümetimiz Suriyelilerin güvenli ve onurlu geri dönüşünü sağlayabilmek için projelerini çalışıyor ve bunları da gerçekleştirmek için gayretle mesafe alıyor.
Özdağ ise Türkiye'nin güvenliği konusunda kapsamlı bir değerlendirmede ve görüş alışverişinde bulunduklarını belirterek, sığınmacı ve kaçaklar konusundaki önerilerini yinelediklerini söyledi.
Tabii aramızda belirli farklılıklar olduğu bu konuda açıktır. Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi onurlu ve gönüllü dönüş bir politikadır. Zafer Partisi'nin politikası ise burada gerekirse zorla şeklinde ifade edebilecek devletin egemenlik hakkını sonuna kadar kullanmasını gerektiren politikalardır.
Açıklamaların ardından bir gazeteci, ulusal bir kanalda yayınlanan ve sosyal medyada paylaşılan videoyu sordu.
Yurt dışı seçmene mikrofon uzatıldığında Arapça konuşan, Türkçe dahi bilmeyen seçmenin oy verdiğini gördük. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Videoyu göremediğini belirten Kurtulmuş soruyu şöyle yanıtladı.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını kazanmış olan az sayıda Suriyelinin de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, Suriyeli göçmen olarak değil, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak zaten oy kullanma hakkı var.
Özdağ görüp paylaştığı telif nedeniyle Twitter hesabından kaldırılan video hakkında şunları söyledi.
Hakikaten Türkçe bilmeyen, Türk siyasi hayatı ile ilgili hiçbir şey bilmeyen insanların da seçmen olduğunu biliyoruz. Yurt dışında oy kullandıklarını biliyoruz. Hatta seçmen listelerini tararken şunu gördük. Afganistan'da doğmuş Türk vatandaşı Abu Dhabi'de veya Cidde'de yaşıyor ve oy kullanıyor. Bunun demokratik olmadığını düşünüyoruz.
Özdağ, Türklerin egemenlik hakkını elinden alan bu durum için getirdikleri çözüm önerisini de yineledi.
Vatandaşlık verilen herkes 10 sene süre geçmeden, Türkçeyi doğru dürüst öğrenmeden Türk milletinin kaderiyle ilgili oy kullanamasın. Bir, iki, gayrimenkul satışı karşılığında vatandaşlık verilmesin. Bunun da doğru olmadığını düşünüyoruz.